Yani burada hem bunun sivil toplum kuruluşlarından bir yani ciddi bir talep gelmesi lazım. Daha doğrusu bir baskı oluşturma unsuru olarak bunların bu işi ele almaları lazım.
AKP Kahramanmaraş Milletvekili Fatih Arıkan geçtiğimiz ay bu çağrıyı sivil toplum kuruluşlarına yapmıştı. TV5'in gündeme taşıdığı haberde mecliste bekletilen hipermarket yasası vurgulanmış ve hükümetin gerekli adımları atması istenmişti. AKP'li Fatih Arıkan ise yasanın çıkması için hükümete baskı yapılması gerektiğini söyleyerek bütün dikkatleri üzerine çekmişti.
Yani meclisin normal prosedüründe yürüyor şu anda işler. Bunun daha öne alınabilmesi sivil toplum kuruluşlarının bu işi talep etmesine bağlı. Yani
Göreve mi çağırıyorsunuz değil mi?
ben tabii göreve çağırıyorum yani onları da.
Ancak haberin üzerinden bir ay geçmesine rağmen hükümetten beklenen bir adım gelmedi. Binlerce küçük ve orta ölçekli esnaf hükümetin nasıl bir tavır alacağını merakla bekliyor. Büyük mağazaların kurulmasını izne bağlayan yasanın çıkartılması için büyük uğraş veren Esnaf ve Sanatkarlar Derneği esder, kamuoyunun dikkatini konuya çekmeye devam ediyor. Bu çerçevede bugün Büyük Birlik Partisi'ni ziyaret eden esder heyeti yabancı sermaye tehlikesine işaret etti.
Olmayan esnaf yoktur. Esnaf kayıt altındadır.
Amerikan Walmart şirketi var. Bu şirketin yıllık cirosu 288 milyar dolar. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasını 360 milyar dolar olarak düşünürsek, Türkiye'nin büyüklüğünde bir parakendeci yapılanma, dev bir yapılanma Türkiye'ye girmek üzere.
Korumak gibi bir mükellefiyeti vardır.
BBP Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu da hükümete hipermarket yasasını çıkartma çağrısında bulundu.
Bu sebeple hipermarket yasasının bir an evvel çıkartılması ve mahalle aralarına hipermarketlerin yayılmasına mani olmasını istiyoruz.